Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok sevilen Fettuccine Alfredo yemeğini yapacağız. Hemen malzeme listemize geçelim. Burada bir paket Barilla'nın fettuccine makarnası var. Bir paket tavuk göğsümüz var. Parmak bonfile diye geçiyor. Bunları alıp doğramak daha kolay oluyor. Burada bir paket soyulmuş, yıkanmış mantarım var. Bir tane büyük baş soğan var ve onun içerisine sarımsak ben koydum. 3 diş falan sarımsak var. Yarım paket burada tereyağım var. Yarım su bardağı zeytinyağım var. Burada Kars kaşarı var. Gerçi Ardahan'dan geldi. Ardahan kaşarı diyebiliriz. Eski kaşar. 2 paket de kremam var. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Şimdi kaynayan suyumuza makarnalarımızı yavaşça bırakıyorum. Sürekli bir yerlerini yakan biri olarak yavaşça kaynar suya bırakıyorum. Bunları şimdi bırakalım. Sonrasında devam edelim. Makarnalarımızı şöyle attık suyumuzun içine. Bir karıştıralım. Bu makarna kaşığına da bayılıyorum. Biraz da tuz kattım. Tuzla beraber haşlanacaklar. Ben al dente sevmiyorum. İyi pişmiş makarnadan hoşlanıyorum. Bu arada sormuyorsunuz <laughs> al dente Gökhan Bey şey ne demek, Fettuccine Alfredo ne demek diye.
Ne demek acaba?
Bir İtalyan restoran sahibi olan Alfredo Di Lelio'nun adını almış. Restoran sahibi ne yapmış biliyor musun?
Nedir?
Hamile karısı yemekte güçlük çekiyormuş. Karısına o yüzden parmesan ve tereyağından oluşan bir makarna yapmış.
Hmm, çok romantik.
Adama bak yani neler yapıyor <laughs> değil mi? Şimdi bunu bir haşlamaya bırakalım. Şimdi sosumuza geçelim. Diğer rok tavamızda. Şu önce yağımızı alayım. Yağımız elimiz zaten. Burada tereyağı var. Yarım paket kadar kullandım. Yarım su bardağı da zeytinyağım var. Yağım biraz erisin. Soğan ve sarımsağını ekleyeceğim. Bu Fettuccine Alfredo'nun ünlenmesine ne diyorsun peki? Ocağımızın altı açık. Tereyağı da eridi. Şimdi tavuklarımı ekliyorum. Tavukları sulandırmadan yüksek ateşte soteleyeceğiz. Böyle biraz bol gibi geliyor ama makarnayı da çok kullandığımız için ve kalabalık olduğumuz için dolu dolu yapıyoruz. Siz daha iki kişiyseniz daha azaltarak yarı yarıya indirerek yapabilirsiniz.
Şöyle karıştıralım. Nasıl ünlendiğinden bahsediyordum değil mi?
Evet, evet.
Restoran işletiyor ya adam, yani 20. yüzyılın başlarında.
Hı hı.
Tabii yemeği de karısına böyle jest olsun diye yapmış. Çok beğenilmiş. Restorantın menüsüne koymuş. Sonrasında gel zaman git zaman Hollywood ünlüleri gelmiş. Restorantı ziyaret edip yemeği yemişler. Çok beğenmişler. Amerika'ya döndüklerinde kendi aralarında konuşmuşlar ve yemek bu şekilde yayılmış. Adamın adıyla hala günümüzde de yeniliyor ve içiliyor.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi makarnamız haşlanıyor. Tavuklarımız soteleniyor. Ben bir diğer tarafta da boş bir tava aldım. Mantar ve soğanları sotelemek istiyorum. Yağım şöyle erisin, zaten erimiş durumda. Hemen soğanlarımı ve sarımsağımı katayım. Renk değiştirene kadar bekliyorum. Orada baharatları katarken çekmeyi unuttum. Tuz kattım, fesleğen kattım, biberiye kattım, limon kekiği kattım ve karabiber kattım. Soğanlarım sotelendi. Hemen mantarları gönderiyorum. Bence bu makarnanın en zor kısmı mantarları soymak. Yoksa çok kolay bir yemek, doyurucu bir yemek ve müthiş lezzetli bir yemek. Asla bir tabakla doymuyorsunuz. Şimdi diğer tavada sotelediğim mantarları neredeyse bir 5-6 dakika soteledim. Şimdi diğer tavukların üstüne ekliyorum. Burada da tavuklarla beraber hala sotelenmeye devam edecek. Biraz sotelendikten sonra kremasını ve peynirini ekleyeceğim. Şimdi kremamı ekliyorum. 2 paket krema diye videoda yazdım ama bir paketini bir ekleyelim. Bir yoğunluğuna bakalım. Yetmezse ikinci paketi de ekleyeceğim. Çünkü dediğim gibi başta bol, bol malzemeli bir makarna oldu bu. Şimdi ikinci paketimi de ekliyorum. Biraz kalorili bir yemek. Lezzeti de zaten bence oradan geliyor.
Tam bir diyet yemeği diyebiliriz. <laughs>
<laughs> Biraz bu kremayı çeksin. Peynir ekleyeceğim.
Şimdi sosumuz yavaş yavaş oluyor. Ben o arada peynirimizi rendelemeye başladım. Tabi İtalyanlar bunu parmesan peyniriyle yapıyor. Bayağı baktım marketlere ama yoktu parmesan. Sonra dedim ki ne parmesana bakıyorum yahu. Sen bir Ardahanlısın.
Yerli milli gururumuz olan.
<laughs> Senin evinde her zaman muhteşem lezzetli peynir oluyor. Ondan kat. Gerçekten lezzeti çok çok farklı marketten aldığınız kaşarla Ardahan'dan, Kars'tan gelen kaşarın kesinlikle tadı çok farklı. Bu şekilde kaşarı rendeliyoruz. Hem yoğun bir kıvam sağlıyor hem de tabii tadı da çok güzel oluyor. Eklemeye devam ediyorum. Sonra karıştıracağım. Şimdi bir tencere dolusu sosu zor şartlarda makarnanın üstüne bıraktım. Biraz ağır, zorlandım. Şimdi bir karıştıralım. Şimdi tenceremin altını açtım. Sosu da döktüm. Şöyle yavaş yavaş sıçratmadan karıştıracağım. Biraz daha çeksin diye. Mantarlar pişti, tavuklar pişti. Makarnam pişti. Bakın anca yetti krema. Bir karıştıralım bakalım. Ve fettuccine Alfredo'muz servise hazır, yemeğe hazır. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Üzerine biraz kıyılmış maydanoz ekledim. Görüntüsü bu şekilde. Tadının muhteşem olduğuna eminim. Hadi artık Gökay Bey. Yiyelim bence.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.